Yengecim. Gözünü seveyim artık gel bak dördüncü yumurtan da soğudu beşinciyi kırdım. Yengecim. Yengecim. Huli yengecim. Elticim.
Kız helak oldu yalnız.
Olsun Toprak. Babası Yeşim'in canına kastetmiş, kızı da biraz çeksin. Başımızı o psikopata bu kız sardı. Of ya, delireceğim. Çınar şimdi nasıl endişelenmiştir? Yalın, Yalın mahvolmuştur.
Leyla, beni anlattığıma pişman etme.
Ha, bir de anlatmasaydın Toprak. Yahu adam manyak. Ne yapacağı belli değil. Toprak, ya çok kötü şeyler olursa?
Leyla, ben varken korkmaman gerektiğini daha kaç kere söyleyeceğim sana.
Böyle korkma deyince oluyor mu ki?
Olmuyor mu?
Olmuyor Toprak. Bakma öyle. Bir şeyler yapmamız lazım.
Yapacağım zaten Leyla.
Ne yapacaksın? Planın ne?
Planım şu. Sen oturacaksın evde. Ben gidip bu işleri halledeceğim. Sonra sen bana bir yorgunluk kahvesi yapacaksın.
Of Toprak, ben ciddiyim. Ne yapmayı planlıyorsun?
İyi peki. Yeşim'i güvenlik altına aldık. Satır'la ilgili de elimde epey bilgi var. Bugün Osman abiyle emniyete gideceğiz. Satır'ın işini bitireceğim.
Peki elinizdekiler yeter mi adamı içeri atmaya?
Başımıza bela olacağını anladığım günden beri Satır'ın işlerini araştırmaya başlamıştım. Elimizde epey delil var Leyla.
İnşallah işe yarar.
Ben bu işleri halledene kadar habersiz dışarı çıkma olur mu? Ezgi'nin de peşine bir adam taktım. O öyle hastaneye girip çıkarken uzaktan izleyecek. Eğer Ezgi anlarsa idare edersin.
Ay, bu kadar ciddi demek ya. Yeşim'e ulaşamazlarsa bize sararlar değil mi? Heh. Kapıdaki korumalar. Ezgi'nin peşine taktığın adam. Doğru okula götürmen. Tehlike bu kadar büyük değil mi?
Ben hepinizi korurum Leyla. Ben varken size bir şey olmasına asla izin vermem. Bunu sakın unutma. Ve bana güven. Tamam?
Anne, kalemliğimi bulamıyorum. Buldum buldum, kalemliğim masamın altındaymış.
Tamam anneciğim. Mataranı da unutma. Hadi.
Allah'ım sen onlara bir şey olmasına izin verme. Bu işin altından kalkacak gücü ver bana. Onları koruyacak gücü ver.
Ah be adam. Seni kim korusun?
Anne, bugün sınıf kaptan seçildim.
Ay tebrik ederim anneciğim. Oy. Oy.
De nasıl seçildiğimi anlatacağım ama sonra, çünkü çok sıkıştım.
Oğlan askerden döndüğüne, ben de savaştan döndüğüme göre endişelenecek bir şey kalmadı Leyla. Allah'ım sen onlara bir şey olmasına izin verme. Bu işin altından kalkacak gücü ver bana. Onları koruyacak gücü ver.
Ah be adam. Seni kim korusun? Hı hı. Kim endişelenmiş? Ben mi endişelenmişim? Hiç de bile.
Leyla ne diyorsun sen?
Diyorum ki Toprakçım, ben varken korkmamayı unutmuşsun. Ben varken size bir şey olmaz demiştin yani Toprak.
Evet dedim.
Ha işte. Bana çok büyük bir ilham verdin.
Ne ilham vermişim?
Ben bundan sonra Toprakçım, senin yanında senin endişelerine ortak, senin korkularına ortak olacağım. Yok artık öyle evde oturup da kahramanlık yapmanı beklemek filan. O Satır Celal manyağı ne altlar karıştırmış. Biz buna karşı neler yapabiliriz? En zekice plan hangisi? Bunların hepsini seninle birlikte planlayacağım.
Tüm bunların ilhamını ben mi verdim sana?
Evet.
Ben ne halt yemişim öyle ya?
Yo, öyle deme Toprakçığım. Aslında sen çok iyi bir şey yaptın ama işte bu hareketler senin için fazla yenilikçi olduğundan alışmam biraz zor. Ama ben, ama ben azimliyim.
Lan kadın yürü git. İlla yenilikçi bir şey yapmak istiyorsan git bana bol köpüklü bir Türk kahvesi yap da bir işe yarasın.
Ay! Aklınla bin yaşa ayol. Eh, haklısın. Bir sonraki planımızı da kahve içerken konuşalım. Evet, kahve içelim. Ee, benimki sade olsun.
Ne olsun ne olsun?
Sade canım. Şeker zararlı biliyorsun. Ha, bu arada salon dolu. Kahveleri benim odama getir. Orada içeriz.
Leyla!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.